Peki Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Behice Yıldız İşçimenler Ünsal'dan ciddi anlamda destek aldığınızı söylediniz.
Hı hı.
Nedir bu destekler? Nasıl, yani ne kadar ilgili kendisi hayvanlara karşı?
Vallahi şimdi bunu Çağlayan İnanlı olarak söyleyeyim, belediyeci olarak söylemeyeyim ama otuz üç yıldır, otuz dördüncü yılımı çalışıyorum, bir belediyeci olarak söyleyeyim.
Evet.
İki tane belediye başkanı düşünün. Bir tanesi e, çocukken hayvanların içinde büyümüş, kediyle köpekle haşır neşir olmuş, annesi babası işte veya e, köyde, kırsalda yaşamış, işte değişik hayvan türleriyle birlikte yaşamış bir çocuğu düşünün.
Evet.
Bir de küçükken e, kediye, köpeğe veya hayvana karşı fobisi olan bir ailenin çocuğu olduğunu düşünün ve uzandığı anda aman elleme ısırır, aman elleme tırmalar dediği veya küçükken bir ısırma veya tırmalama bir hayvanla karşılaşıp travma yaşamış iki tane çocuğu düşünün. Bu iki çocuk büyüdüğü zaman belediye başkanlığı yaptığını düşünün. Şimdi belediye kanunu öyle bir şey ki belediye başkanlarına son derece büyük yetkiler veriyor. Biz de bakıyoruz, kendi mesleğim açısından söyleyeyim, müdürlüğüm açısından da söyleyeyim. Benim için önemli olan bir belediye başkanının hayvanla iç içe büyümüş olması ve dolayısıyla bu işe pozitif bakıyor olması. Fobisi olması değil.
Evet.
Dolayısıyla belediye başkanı belirliyor. Ee, Yıldız Başkanımız kendi de zaten söylemlerinde bahsediyor. Çocukluğundan beri hayvanların içerisinde. Yani Celal Üner bakım evine çok kötü koşullar ama bizzat kendisi girdi. Beraber girdik. Bakım evinde köpekler salık, ne bir çekincesi ne bir korkusu, herhangi bir şey yok. E, ciddi anlamda ben samimiyetine inanıyorum bu konuda. Ciddi anlamda e, nasıl yardımcı oluruz hayatlarına düşüncesinde olan bir insan. Bu konuda son derece pozitif bakıyor.
Bir hayvansever olarak ben kendim de bunları duymak çok güzel.
Yani bizi de ilgilendiriyor çünkü bizim bütün çalışmalarımız, yani küçükken ısırılmış çocuğu düşünün, benim belediye başkanım olduğunu ve yaptığım işi ya bu köpeklerle uğraşılmaz diyecek.
Evet.
Yani bir de onunla çalışmayı düşünün.
Doğru.
Bizim için kabus. Ve en son e, geçen hafta gene e, Patifest festivalimizi yaptık.
Evet.
Başkanımızın iki tane köpeği var. Bir tanesi sokaktan kapısına gelen bir köpek sahiplenmiş. Kendisi bakıyor. Bir tane üç bacaklı köpeğimiz var. Bakım evinde ve son derece masum, son derece korkak, yani bakışlarını görseniz tam bir e, barınakta ve geçmişinde travma yaşamış bir köpek. Duruşuyla ilgili üç bacaklı bir köpek. E, hatta işte bir kamuoyu yoklaması yaptı. İsim tercihleriyle Gofret koydular adını da.
Aa, çok güzel.
Başkanım onu da sahiplendi.
Harika.
Üçüncü köpek olarak e, büyük ihtimalle bir süre sonra o evdeki ortamıyla birlikte gene e, Bir paylaşım yapacaktır. O ilk gözündeki korkuyla bir süre sonra evde yaşadığı ortamdaki o köpeğin iki gözünü yan yana koyduğunuz zaman barınak, sokak ve bir ev ortamının ne kadar farklı olduğunu insanlar görecektir. O yüzden başkanımızın kendi müdürlüğümüz açısından, bakışından, yaklaşımından ben son derece memnunum ve samimiyetine de inanıyorum. Bu beş yıllık hizmet süresi içerisinde de başladık zaten yeni bir barınak yapılmasıyla ilgili çalışmalara.
Hı hı.
E, pozitif yönde şeyler yapacağına düşüncem var.
Bir hayvansever olarak ben de buradan Sayın Başkan'a teşekkürlerimi iletiyorum. Peki son olarak buradan hayvanseverlere ve Karşıyaka halkına çağrınız nedir? Mesajınız nedir?
Vallahi aslında Karşıyaka halkı bu konuda ne yapması gerektiğini biliyor. Çünkü bütün yaptığımız her şeyi biz e, gönüllü vatandaşlarımızla, halkla birlikte yapıyoruz sokak hayvanları konusunda. Tedavidir, bakımıdır, beslenmesidir, gelinecek, gelecekte, gelecekte alınacak tedbirlerdir konusunda. Hatta ilk yasada bu ötenazinin olacağıyla ilgili yapılınca başkanımız da yeni gelmişti.
Hı hı.
O zaman konuştuk ve o da son derece karşı çıktı bu olaya ve bir çalıştay düzenledik. Gene halkla birlikte neler yapılması gerekti ve dik duruşumuzu hala savunuyoruz. Yani biz ötenaziye vesaireye bu tür şeylere tartışmasını bile yapmak istemiyoruz.
Karşıyız.
Buna karşıyız. Ha bu noktada şuna açığız, her türlü desteğe açığız. Bu hayvanların
Destekten kastınızı açabilirseniz biraz.
maddi destek, manevi destek, her türlü destek.
Hı hı.
Ee, şu değil, hayvan bakmak cebine mama koyarak sokakta hayvanlara yemek dökmek değil. Ciddi anlamda üremenin birinci derecede önlenmesi lazım. Kedide buna yaklaşmak çok zor. Çünkü kedi popülasyonu çok hızlı artıyor.
Hı hı.
Biz e, şunu da belirteyim, Karşıyaka Belediyesi olarak yılda yedi bin kısırlaştırma rakamına ulaşmış bir belediyeyiz. İzmir'de otuz belediye var. yedi binle çarparsanız herkesin bizim standartımızda yaptığını düşünürseniz yılda, yılda tabii iki yüz on bin tane sokak hayvanı kısırlaştırılır İzmir'de.
Yıldan bahsediyorsunuz.
Bizim seviyemize ulaştıkları zaman. Biz yılda kırk bin tane sokak hayvanına e, müdahale ediyoruz. Tedavisi yapılıyor, sağlık hizmeti veriliyor.
Çok ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam. Canhıraşla çalışıyoruz ama yetişiyor muyuz? Yetişemiyoruz.
Belediyenin bütçesi nedir bu anlamda? Hani ayıramıyor diyorsunuz tabii ki.
Yani bütçemiz var mı?
İmkanlar kısıtlı.
Evet var ama e, dar imkanlarla. Yani bunu saklayıp gizlemenin bir anlamı yok. Çünkü bütün gün medyada Türkiye'deki ekonomik durum ortada.
Evet.
Belediyelerin durumu da ortada. Dolayısıyla mesela barınağımızı gönüllü bir sponsorumuz sayesinde yapıyoruz. Bu bir destek. E, dolayısıyla bizim belediye imkanlarıyla bunu yapmamız belki yıllar sürecekti.
Yine Örnekköy yerleşkesinde olacak değil mi?
Ama aynı yerde, aynı yerde ama bunu bir sponsorla birlikte yaptığımız zaman iki ay sonra bitireceğiz.
Aynı yerde.
İşte atıyorum e, geçen bir <clears throat> gönüllü vatandaşımız geldi. Ben ne yapabilirim tarzında.
Belli eksikliklerimizi söylüyoruz. Buraya destek verebilirsiniz maddi olarak. Yani biz bir maddi herhangi bir para olarak alınmıyor ama bağış olarak alınabiliyor.
Hı hı.
Bunları yapabilirsiniz maddi olarak. Manevi olarak zaten e, bu işte gönüllü olan insanlar bizim yanımızdalar. Herkes bütün gün ellerinde boxlarla kedi kısırlaştırmaya, hayvan tedavi ettirmeye geliyorlar. Günde iki yüz iki yüz elliyi bulan günlük müdahale sayılarımız var. Yani eski S S K'lar tarzında bizim Veteriner İşleri Müdürlüğü çalışıyor.
Personeliniz yetiyor mu bu anlamda? Ciddi rakamlardan bahsediyorsunuz. Yani Karşıyaka Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak personel yeterli oluyor mu?
Vallahi aslına bakarsanız şöyle e, İzmir'deki hatta Türkiye'deki ilçe belediyeler arasında en yüksek veteriner hekim sayısına sahibiz. on veteriner hekimle görev yapıyoruz. İşte kırk personelimiz var toplam. Bunun içerisinde teknikerlerimiz var, veteriner zabıtamız var Türkiye'de olmayan. Dolayısıyla personel olarak iyi konumda mıyız? İyi konumdayız ama bir şeyler daha yapmak istiyoruz. Eksik miyiz? Evet, eksiyiz. Yani niye eksiyiz? Çünkü bir şeyler daha yapmamız lazım. Üstüne bir şey katmamız lazım.
Pardon, burada akla şöyle bir soru geliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden destek görmüyor musunuz bu anlamda?
Vallahi aslında e, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile e, Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay Karşıyaka'dan e, gittiği için bir beş yıl kendisiyle burada e, çalıştım, görev yaptım. E, başkanlığı döneminde de. Giderken de burada aslında e, Sayın Cemil Tugay da ilçelerdeki sorunları birebir içinde yaşadığı için bizim mesleki konumuzda doktor olması kaynaklı da birçok şeyin farkında ve bilincindeydi.
Hı hı.
Çok son derece bilinçli olarak gitti. Türkiye'de de ilk defa burada konuştuğumuz konulardı.
Evet.
Başkanımla bu işin çözümü konusunda e, Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı'nın kurulmasıydı. E, dolayısıyla gittiği zaman bu sözünü yerine getirdi. Gider gitmez Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı kuruldu.
Kuruldu.
E, onlar da bir hizmet e, programı içerisinde devam ediyorlar. Temennimiz zaten e, Karşıyaka'nın veya bir ilçenin metropol içerisinde ağzıyla kuş tutsa da sağındaki ve solundaki bir cadde ayırıyor ilçeleri.
Evet.
Yani sağındaki ve solundaki belediyenin aynı standartta olmamasından kaynaklı bu tarafa sürekli bir sokak hayvanı akışı veya bir şikayet, istek artışı geliyor. Dolayısıyla bunu organize etmesi gereken e, Büyükşehir Belediyesi. Bu noktada Büyükşehir Belediyesi'ne özellikle bu
İlçe belediyelerle beraber organize olup işbirliği, evet.
koordinasyonda kesinlikle, yani bizim İzmir e, ölçekli düşündüğümüz zaman büyükşehir merkezli ilçe belediyenin otuzunu da kapsayan bir çalışma programı yapmamız lazım.
Evet.
Ama bunun bir üst kademesinde Türkiye'de sokak hayvanını çözmek istiyorsak hükümetin de bu konuda ciddi anlamda net kararını vererek ciddi desteklerle, yapılması gerekenlerle samimi olarak bu işi e, bitirmesi gerekiyor.
Ciddi desteği gerekiyor. El atması gerekiyor. Evet.